Hepinize merhaba Partisi'nin o değerli mi değerli ödülleri. Ben hepiniz arkadaşlar, bugün sizlerle efsane bir oyunda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Tower of Hell oynayacağız. Kısacası Cehennem Kulesi adında bir oyun. Bayağı zor ama gerçekten Allah düşüyordum lan. Bugün bu kuleyi sizlerle birlikte geçmeye çalışacağız. Bu arada bu benim ilk videom. Abone olursanız kanalıma çok sevinirim. Sizler için Roblox videoları üreteceğim ve yayınlayacağım. Şimdi yavaştan oyunumuza başlayalım o zaman, değil mi? Şimdi oğlum niye geçemiyorum lan? Zıplayamıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi yanda kule var. Ne kadar çıktığımız falan gözüküyor. Bakalım ne kadar çıkabileceğiz ya da sonuna kadar gidebilecek miyiz? Ben bu oyunu kısaca eskiden bayağı çok oynuyordum aslında. Yani çok böyle yeni bir oyun değil ama oyunda o kadar yenilik var ki parkurlar çok değişiyor. O yüzden kısacası çok bilmiyorum şu anki parkurları. Bayağı eskiden oynuyordum. Oo yalnız galiba Baba Piro oynayışı yapmaya başladım. Burada ne yapacağız acaba? Evet buldum. Evet yaptım. Şu anda bu arada oğlum bir tane kız hemen yani daha bir dakika. Aa düştü. Yanda bir tane kız vardı arkadaşlar. Düştü hemen. Bu arada yanda ben de varım gördüğünüz üzere. Asker selamı veren. Arkadaşlar. Ya Allah belanı vermeye düştüm. Maalesef düştüm arkadaşlar. Böyle inatçı bir oyun. Yapayım mı? İzleyin. Arkadaşlar full odak oynayacağım. Gördüğünüz üzere bakın nasıl da güzel geçtim, nasıl da. Yeşile kadar geldik. O yeşil biraz sıkıntıymış arkadaşlar. Bakın kız böyle çok yavaş yapıyor ama ben çok hızlı yapıyorum. Oğlum ben öleceğim ha. Of çok iyi yaptım. Tamam çok iyi beyler. Buraya kadar geldik. Evet buraya kadar da geldik. Güzel geçtim bence. Ay. Geçtim. Çok iyi. Şimdi biraz... Oy geçtim. Kahverengideyim. Az önceki kız burada düştü. Abi ben bunu şimdi nasıl yapacağım bilmiyorum ki. Buraya zıplayacağım. Buraya geldim. Aa sıkıntı. Tamam çok sıkıntı değilmiş. Şimdi bekliyoruz şunun gelmesini. Abi. Ya ama bak ya bilmiyordum ki hacı yani. Şimdi bu biraz <laughs> hile gibi bir şey oldu. Bilmiyordum. Arkadaşlar bu parkuru geçemesem gerçekten geceleri ağlayabilirim. O yüzden bu parkuru geçmem lazım.
Bayağı ilerideler ya. Baksana ama kahverengiden nedense herkes düşüyor. Olmadı bu arada ekstra süre de satın alacağım. Bu parkuru geçmeye çalışacağım. Çünkü bu o kadar da zor bir parkura benzemiyor açıkçası. Yeni gelen parkurlara şey yaparız. Arkadaşlar bakın. Speedrun rekoru kıracağım bu parkurda. Ay. Bir tık yanlış oldu ama. Burada karakterim nasıl beyler? Hop. Allah ölüyordum ha. <laughs> Bir anda yağmur gibi yağdı. Komik oldu. Şöyle çıkalım hızlı hızlı. Oy. Güzel çıktım ha. Abi bak şimdi şurayı yapmamız lazım bir kere. Bu biraz sıkıntıymış. Tamam, çok iyi. Belki hızlı hızlı yaparsam güzel olabilir. Hem böyle olunca şey de almamıza gerek kalmaz. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Bakın yine az önceki kahverengi yere geldik. Şimdi aga ben burayı anladım da. Şöyle bir sıkıntı var. Şimdi şurayı, ha tamam geçtim. Şimdi biraz bekleyeceğim çünkü düzgün atlamak istiyorum. Oğlum bir tane kız sarıya gelmiş ya. Allah! Oğlum geçtim lan. <laughs> Vallahi güzel geçtim ama ya, kabul edin. Abi. Abim. Abim ha tamam. Ulan yine mi? Ha tamam arkadaşlar bu sefer biraz da. Oy. Gidiyordum ha. Şimdi biraz sakince oynamaya çalışacağım çünkü ölmek gerçekten hiç Abi vallahi diyorum bak ya, zıpladım acı ya. Evet şimdi yeni parkur geliyor. Bakalım yeni parkuru yapabilecek miyiz? Hani kaç dakika sürüyormuş? Aynen 8 dakika falan sürüyor bir parkur. Aslında çok... Abi bunda daha çok level var ama. İnşallah daha kolaydır. Evet bu biraz daha kolay. Abi bu sefer yapacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Hadi yaparız be. Oğlum şu kızlar çok iyi oynuyorlar abi. Abi ha tamam. Çok iyi. Çok iyi. Oğlum çok kalabalık olduk. Bu ne ya? Biraz şey. <laughs> Allah. Arkadaşlar sakin oynarsanız bu oyun sizdedir. Bak bu oyunun kuralı sakin oynamak hacım. Tamam çok iyi. Kafam da çarpmadı. Abi şimdi ben bunu nasıl yapayım ya? Ah yaptım tamam. Aa bu arada arkadaşlar üst yani üstte oğlum konuşamıyorum lan ben. Üstte gördüğünüz bir şey var arkadaşlar, gördünüz mü? Onu şöyle bir şey oluyor. Şu zımbırtılara deyince yani şu yanma şeylerine. Anladınız siz ama. Ben niye konuşuyorum? Onlara deyince ölmüyorsunuz. Oğlum görünmüyor lan. Görünmüyor. Gerçekten görünmüyor. Arkadaşlar ben burayı hatırlıyorum ya. Burada şu şeylerin içi haberi boş oluyor. Baksana düşüyordum, gördünüz mü? Oğlum ben bu yolu göremiyorum. Ben mi körüm? Siz mi? <laughs> Abi bak yemin ederim göremiyorum arkadaşlar ya.
Geri döndüm arkadaşlar, evet. Şöyle bir kontrol edeyim bir saniye. Tekrardan kırmızıya geçtim ama şimdi şöyle bir şey var. Çarpı 2'ye bastılar. Öyle bir sıkıntı var. Çarpı 2'ye basınca abi bak. Vallahi göremiyorum. Şöyle şöyle gideceğim. Yavaş yavaş. Hop zıpladım. Tamam, çok iyi. Buraları zaten geçerim inşallah. <laughs> Tamam şimdi. Bakın dediğim şey şu ay bak onun içi boş olabilir. Boş da oluyor bu arada. Yani bu oyun gerçekten bayağı troll bir oyun. Abi <laughs> düşüyorumdu ya. Düşüyorumdu. Türkçe'ye yeni bir söz kazandırdım arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş bak. Yani yavaş yavaş geçerseniz bir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum açıkçası. Tamam burayı hatırlıyorum. Bakın dediğim şey şu işte. Bak buna deyince normalde ölmem. Oğlum 4 arkadaşlar kazandım tamam. <laughs> Oğlum o kadar odaklanmışım ki yani yana bile bakmadım. O derece. Oğlum <laughs> düşüyordum he. Düşünsenize bir de düşüyormuşum falan. Hop hop. <laughs> Ben de basayım da şu kız şimdi geçemesin. 4 çarpı. Oğlum 8 çarpı mı olacak? Evet 10, 16 çarpı. Ve şu kız geçemedi yanına değil mi? Geçiyor lan. Ah be geldi. Helal olsun valla. O kadar bastık ama. Zaten kazandı sayılıyor. Buraya geldiğinde yanda para artışı oluyor zaten. Ama kapıya basması gerekiyor mu bilmiyorum. Evet Yapı ailesi, bugün sizlerle Tower of Hell oynadım. Çok eğlenceli bir video oldu bence. Sizin de sevineceğinizi düşünüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada istediğiniz oyunlar falan varsa önermeyi lütfen unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim.